Roblox Brookheven ama sarı rengi dokunmam yasak. Oo, burası gerçekten çok zor. Ama siz abone olursanız buraya geçebilirim. Haydi 3, 2, 1, 0. Oh arkadaşlar, birazcık dokunabilirim çünkü burası çok zor. Arkadaşlar belki like atarsanız buraya çıkabilirim. Haydi 3, 2, 1. Huh. Tamam, geçtim geçtim geçtim. Arkadaşlar, benim canım çok yemek çekti. Acaba ne yiyeceğim? Siz yorum atarsanız belki yemek yiyebilirim. Haydi 3, 2, 1, 0. Gerçekten tadı harikaydı. Birazcık uyuyayım. Bir dakika. Sarı renge dokundum. Hayır, üstümde sarıymış. Aa.